Pars, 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 Pars. Selamünaleyküm arkadaşlar, evet. Seni manyak Pars seni. Pars ve Karayı aldım. Şimdi aşağı gideceğiz. Aygün değil de başka bir çoban var. O da arkadaşım. Köpeği biraz rahatsızlanmış. Götürüp ilaç vereceğim onun köpeğine. Koyunlara gidiyor. Yazık, kendine bir an önce gelsin diye. Bende de ilaç var, bulunduruyorum. Her ihtimale karşı enfeksiyon iğnesi, iştah açıcı, parazit. Hani böyle köpeklerin en sık uğrayabileceği hastalıklara karşı yine ilaç bulunduruyorum kendi yanımda. Şimdi götürüp verip geleceğiz Pars ve Yamoş Bey'le. Vay Pars. Vay Pars. Hele Bay Pars'a bakın ya. Bak bak Pars'a bak. Orada zalimin baş düşmanı. İşte ben belki de zalimi hani korkmasına neden olan köpek bu. Yani birkaç defa koyunlarda diyorum. Kızanda ekibiyle beraber zalimi çok fena tutmuşlardı. O Karabey'e bakın. Bay Pars. Tamam tamam tamam. Gel gel gel. Hele Bay Pars'a bakın, Bay Pars'a. İkisi yavrudur, bir şey yapmazlar buna. Tamam tamam. Gel gel gel. Seytan abi bunu korkutmuşlar mı? Ne olmuş buna? Orada da iki tane geliyor bak. Gel Pars. Gel gel. Gel Yaman gel. Gel Pars. Pars gel. Oo. Bunlar Yaman'ı tutacaklar. Gel. Gel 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 gel. Bunlar Zaloğa'yı saldıran köpekler. Pars'a bakın hele nasıl kendini dikiyor. Gel. Gel Yaman gel.
Gel gel. Gel Pars gel. Gel gel gel. Bay Pars. Evet arkadaşlar. Şu arkadaşa ilacı verdim. Bir iki üst baş da getirmiştim, ona verdim. Şimdi Aygün Bey'in yanına gideceğiz, Aygün Bey. Bay Pars. Gel Pars. Bay Pars artık köpeklerin yanına gidince gördünüz arkadaşlar. Çekinme, mekinme yok. En ufak bir şey yok. Seni manyak Bay Pars. Eri. <laughs> Evet Bay Pars. Pars gel, Pars gel. Ya Pars bayağı büyümüş ya. Bak kara da gidiyor. Ulan kara kara galiba seni çok zayıflatacağım. Sen çok kilolusun, onun için yürüyüşün böyle. Aygün karayı zayıflatacağız, böyle olmayacak. Gel Bay Pars gel. Gelin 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 gel. Evet arkadaşlar, Pars Bey Aygün'le gidecek onu. Aygün'e verdim. Götürsün. Çünkü hem Pars hem Ateş hem Beraz hem Panter koyunlarda olmuyor. Çünkü Pars Ateş sürekli kavga ediyorlar. Beraz orada hangisine destek çıkarsa yani diğeri için hiç iyi olmaz. Çünkü Beraz erkek köpek, hangisini tutarsa da bozacak. Onun için Pars'ı göndermiyorum. Ama Pars'ı Aygün'e vereceğim. Normal karayı vermeyi düşünüyordum. Karayı götürsün diye. Ama bilmiyorum, yani kararsız kaldım. Pars'ı götürsün. Pars'ı götürsün. Pars bile bir iki ay koyunlara gitsin tabii, eğer kaçıp eve gelmezse. Çünkü yakınız.
Uçmaya gelmezse götürsün birkaç ay. Pars hani evde bağlı durmasın. Yazın ben hiçbir köpeğimi evde bağlı tutmak istemiyorum. Yani gerekirse hepsi koyuna gitsin. Ki zaten gidiyor da çok gidiyor. Sadece bir işte dişiler yavrulayınca, hamile olunca bir de duman dumanı ben gitmeden göndermiyorum. Ama Bay Pars gitsin bakalım, Bay Pars. Birkaç ay Aygün'ün yanında dursun. Aygün köpeklerine iyi bakıyor, dikkat ediyor. Hani Pars'a da gözü gibi bakacağından şüphem yok. Kara. Kara gel Kara. Ulan Pars da gitti. Niçin geldik? Ne oldu? Hemen Aygün'e alıştı. Gel Kara gel. Gel gidelim Kara. Kara'yı çok gezdirmem lazım. Bol bol gezdirmem lazım ki ayakları açılsın. Ya evde bağlı duracağına koyunlara gitsin daha iyi. Yamoş Bey. Evet, Reyna Hanım'ı bıraktık. Reyna Hanım bir turlasın. Zalova seni bırakamayız Zalova. Hele şu manyaklara bakın nasıl da yatıyorlar. Neyse yatın yatın. Rahatsız etmeyelim sizi. Yat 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 yat. Reyna. Kara. Seni manyak kara seni. Ulan manyak, ulan manyak. Oh. Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.